Terminatör, emin misin oğlum? Bu plan çok tehlikeli değil mi? Ne demek piramitlere götüreceğim kardeşimi? Ne demek tedavisi orada? Mike'ı bulmamız lazım oğlum. Mike tedavi biliyordur. Ya saçmalama baba. Mike abim nereden bilecek? Onu ya. Bizim ne eğitim aldığımızı bile bilmiyor ki. Daha doğrusu Kaos abimin aldığı eğitimi bilmiyor. Onu ya baba. Gideceğim ve o piramitleri basacağım. Oradaki hayvanlarla konuşacağım. Ve abime bu eğitimi veren hayvandan verdiği eğitimi geri almasını isteyeceğim. İyi de oğlum, şayet Cinnet'in dediği doğruysa o zaman bu eğitimi veren Jason'dır. Jason Kaos'a verdiği eğitimi niye geri alsın? Çünkü almak zorunda kalacak baba. Almak zorunda kalacak. Gideceğim ve orada karşıma kim çıkarsa çıksın döveceğim. Onu yap. Gerekirse orada o hayvanların akan kanıyla banyo yapacağım babacığım. Gerekirse ortalığı kana bulayacağım ama Kaos abimi iyileştireceğim. Onu eski haline çevireceğim. O zaman ben de geleyim oğlum seninle. Ben de geleyim. Geri kalmak istemem. Ben birazdan toparlarım. Bana biraz zaman ver. Olmaz baba. Sen gelemezsin. Yaralısın. Onu yap. Şu haline bak. Kan kaybediyorsun. Hem onu da geçtim. Lady ve çocuklar gitti. Annem Ena da gitti. Muhtemelen birkaç saate dönerler babacığım. Onlar geldiği zaman onları buradan al ve Mike abimin evine götür. Onu yap. Limon yenge sana yardımcı olur babacığım. Eminim nerede olduğunu da biliyordur Mike abimin. Mike abime haber verin. Benim de Mısır piramitlerine gittiğimi söyleyin. Onu yap. Mike abim her şeyi halleder. Peki Terminatör. Peki oğlum. Dediğin gibi olsun. Lakin dikkat et Terminatör. Dikkat et. Ah. Ah! Ter- <laughs> Oğlum bir dakika. Ben orada neye takıldım lan? Neye takıldım? Bir dakika. Arkadaşlar o kadar uçacak hiçbir şey yok. Tamam, Jack yaralı da bir dakika. Eee? Ya yemin ediyorum var ya, G T A beş benim giriş yapmam için elinden geleni yapıyor arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Jack resmen uçtu. Neyse, hazır azizlik yaşanmışken videonun girişini yapalım. Çünkü bugün bizi manyak bir bölüm bekliyor. Let the giriş begin. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün yine manyak bir videoyla daha karşınızdayım. Çünkü gördüğünüz gibi Terminatör sonunda kafayı kırdı ve arkadaşlar abisi Kaos'u iyileştirebilmek için piramitleri basmaya gidiyor. Evet evet yanlış duymadınız. O antik yenilmez eğitiminin verildiği piramitlere gidecek ve bugün orayı basacak. Kaos abisini iyileştirmek için bu çılgınlığı yapacak ve arkadaşlar orada bizi efsane bir hayvan bekliyor olacak. İnanamayacaksınız bu bölüme. Acayip aksiyonlu, çılgın, heyecanlı bir bölüm bizleri bekliyor. Arkanıza yaslanın ve süper bir bölümün tadını çıkartın. Arkadaşlar size şu kadar söyleyeyim. Yer yerinden oynayacak. Çünkü Terminator'ın baş... Ya ben spoiler vereceğim, yine konuşacağım.
Allah kahretmesin. Neyse arkadaşlar, yani zaten göreceğiniz ya izleyeceksiniz. Acayip süper bölüm bizleri bekliyor. Arkanıza yaslanın ve sadece bölümün tadını çıkarın. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Ha- <laughs> Ne oluyor lan? Jack? Jack? Evet. Suda yürümeye karar verdin değil mi? <laughs> Bakalım neler olacak. Hadi izleyip görelim. Of, azizlikler yemin ediyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz. Yani insanın peşine azizlik bırakmaz mı? Benimkini bırakmıyor valla. Onim. İşte piramitlere geldik abicim. İşte geldik. Buralara da mı yağmış lan yağmur? Oraya dur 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 dur. Su kurumadan şuradan içeyim. Oraya. Merak etme Kaos abi. Seni burada iyileştireceğim abi. Ne oluyor? Ne oluyor Terminator? Nereye getirdin beni? Onu yap. Nereye getireceğim abicim? Seni piramitlere getirdim. Çünkü burada seni iyileştirecek şeyin anahtarı olmak zorunda. Şayet eğitimi Jason veriyorsa bile onunla konuşacağım. Seni iyileştirmesini isteyeceğim abicim. İsteyeceğim. Oraya. Ne olursa olsun Kaos abimi geri istiyorum. Koş Terminator, koş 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 koş. Oraya. Kaos abini kurtar. Terminator. Terminator indir beni. İndir. Ve, ve bu işe son ver. Bu iş tehlikeli. İçeride ne var bilmiyorsun. Öğreneceğiz abicim, öğreneceğiz. Herkes anasının karnından öğrenerek gelmedi buraya. Var ya. İşte geldim piramitlere. Lan yine ağzım kurudu ya. Oğlum çöl sıcağı çok fena bir şey yemin ediyorum. Oraya çöl sıcağıyla uğraşılmıyor. İşte geldim. Bunun girişinde havuz vardı. Dur su içerim oradan. Oğlum. Tamamdır abicim, ben içtim. Hadi sen de iç biraz hadi. İçeri gireceğiz daha. Sermator. Büyük bir hata yapıyorsun. Bırak beni kardeşim. Benim, benim cinneti öldürmem lazım. Kara belayı yaptığım gibi. Terminator anlamıyorsun. Evet abicim, anlamıyorum. Anlamıyorum. Bu senin saçma tavırlarını anlamıyorum. Oraya. Hoppa. Bir eğitim. Ne kadar kuvvetli olursa olsun bir pitbull'un aklını almamalı asla. Oraya. İç lan şu suyunu iç. Zorla içireceğim. Oraya. Yavruyken ben de boğuluyordum abicim, hatırlıyor musun? Bana yüzme öğretiyordun. Oraya. İç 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 iç. Ölmene izin vermeyeceğim abi. Hele ki seni bir eğitime kaybetmeye asla gönlüm razı gelmeyecek. Oraya çıkalım şuradan. O yüzden bu işi unut. Seninle oraya gireceğiz ve oradan istediğimizi almadan çıkmayacağız. Hani Demek antik yenilmez eğitimi buradan alınca çok garip şeyler oluyor. Öyle mi abiciğim? Yani buradan aldığın eğitim bizi ihanete sürükledi. Terminatör, Terminatör. E, yalvarırım girme, yalvarırım girme. Bana olanları biliyorsun kardeşim. Sana da olmasına izin veremem. Tony, merak etme abi. Ben sana olanların bana olmasına izin vermeyeceğim. Kırmızı göz modum aktif abi. Gel bakalım, gel. Aniyam. Demek benim abimi şeytan yaparlar ha. Bir de beni yapsınlar da göreyim. Çocuklar, çocuklar, hepiniz buradasınız. Oğlum Mike, sen de buradasın cinnetle birlikte. Mike, size kötü haberlerim var. Acilen iletmem lazım. Kötü haberlerim. Ay Jake, kocacığım ne oldu sana? Anlatacak vakit yok Ela. Sonra anlatırım. Mike oğlum, Terminatör'den bir mesajım var sana. Terminatör abisi Kaos'u sırtına bağlayıp Mısır piramitlerine götürdü. Eğitimin orada iptal edilebileceğini düşünüyor. Ne? Anlamadım. Kaos alıp Mısır piramitlerine mi götürdü? Ne diyorsun baba sen, ne diyorsun? Ay nasıl yani? Ko- kocamın canı tehlikede mi? Ne? Merak etme anneciğim. Tehlikede değildir. Benim babam tehlikeli bir işe asla girmez. Korkak lan o. Lan ne saçmalıyorsun oğlum? Sen bizim babamızın ne zaman korktuğunu gördün. Dede. Ha, o zaman o zaman bu ne demek oluyor? Babam oradan sağ çıkamaz ki. Piramit ölümcül değil mi? Evet ufaklıklar. Piramit ölümcül. Şayet Terminatör onun içine girmeyi göze aldıysa gerçekten çaresiz demektir. Lakin bence bu eğitimleri veren Jason. Yani orada bu eğitimi iptal etmenin imkanı yok. İşte sen gel de onu benim oğluma anlat cinnet. Ah! Israr etti ille de piramitlere gideceğim. Orada çözerler dedi. Çocuklar, ocağınıza düştüm. Kaos beni fena yaraladı. Ben gidemem ama siz gidersiniz. Ah! Ay kocacığım. Jake. Jake. Ne oldu sana? Ne oldu? Jake. Jake. Yaşıyor. Yaşıyor. Acilen acilen veteriner lazım acilen. Yaraları çok derin. Acil. Ya tamam anne tamam, sakin ol. Sahibi haber verip geleceğim ben. O bir veteriner ayarlar. Ondan sonra da Terminatör'ün yanına gitmemiz lazım. Allah'ım Terminatör, ne yapıyorsun sen? Tek başına ne yapıyorsun? Cennet! Babamla ilgilen, ilgilen. Merak etme Mike. Babana bir şey olmayacak. Asıl tehlike Terminatör'ün başında. Mısır piramitlerine girip oradaki canavarlardan tekrardan kaos eski haline dönüştürmesini istemek intiharla eşdeğer. Terminatör bu manyaklığa nasıl aklın izin verdi? Nasıl?
Umarım iyisindir. Çünkü ben hiçbir zaman eğitim dışında oraya giden duymadım. Şayet oradakilere saldıracak olursan seni gerçekten mahvederler. Çünkü oradakiler çok güçlü. O köpekleri kızdırmak istemezsin. Oğlum. Gelsin bakalım Antik Mısır'ın eğitimi. İzle Kaos abicim izle. Eğitim benim için çok kolay olacak. Yalnız harbiden kolay oluyor lan. Hiç köpek gelmedi oğlum. Abi acaba sen dövdün diye mi? Ay! Geldi lan geldi. Oğlum. Bu ne lan? Oğlum bunlar geçenki köpekler değil lan. Kaos abi bunların renkleri ne böyle? Bilmiyorum Terminatör dikkat et. Ay! Ah! Bu ne lan bu ne? Burası kalabalık. Kıyamet gibi. Ama önemli değil. Ben Terminatörüm lan. Arenalar Fatih'im. Kaos abimi düzeltene kadar hiçbirinizi rahat bırakmayacağım. Ya gidersiniz o kralınıza söylersiniz Kaos abimi iyileştirir ya da hepinizi tek tek dayaktan geçiririm. Oraya. Duydun mu lan? Sucuk seni. Oraya. Kaos abimi iyileştireceksiniz. Alternatif tedavileri kabul etmiyoruz bile. Oraya. Yat lan. Yat. Kaos abi. Merak etme. Seni iyileştirmek zorundalar abi. Zorundalar. Oraya. Tablo yok oldu yine. Lan! Kaos abimi iyileştireceksiniz lan. İyileştireceksiniz. Yoksa hepinizi boğarım. Hepinizi. Merak etme anne. Sahibimin getirdiği doktor gayet iyidir. İyileştirir yani babamı. Hiçbir şey kalmaz sabah. Lakin Lady, asıl halletmemiz gereken Terminatör. Cinnet, Terminator'a nasıl yardım edebiliriz ha? Onu kurtarabilir miyiz? Orası biraz zor maalesef ki Mike. Çünkü üç gün önceden gitmiş. Üç güne kadar çöl bölgesine çoktan varmış olması lazım. Yani anlayacağın bizden öndeler. Biz şu an çıksak bile yola onlara yetişemeyiz. Biz gittiğimizde her şey bitmiş olur. Ay bu ne demek cinnet? Ne demek? Allah Allah. Bırakalım mı yani? Terminatör ölsün mü? Ne yapacağız? Yapılacak tek bir şey var Lady. Dua etmek. Dua edin de Terminatör düşündüğünüz kadar güçlü olsun. Çünkü eğitim süresinden sonra hiç kimse piramitlere gitmek istemez. Piramitlere gitmek, hele ki eğitim yokken gitmek, ölümle eşdeğerdir derler. Orada bir zamanların efsanesi, çılgın, acayip dehşet hayvan kabus yaşıyor. Kabus kara bela gibi ama onun on katı.
Kabus mu? Kabus kim ya? Ne, ne bu hayvanın türü? Kim ki? Türü konusunda kimsenin bilgisi yok Mike. Ama efsanelere göre kurttan dönüştürme bir köpekmiş. Zamanında kurtmuş ama bir büyücü bunu köpeği olarak beslemiş. Ve onu özel yeteneklerle donatmış. Ve her gece piramidin bekçisi olarak orada çıkarmış. Şayet dedikleri gibi ise Terminatör şu anda safkan bir kurdun karşısında. Üstelik bir büyücünün yetiştirdiği kurt. Allah'ım, umarım Terminatör şanslıdır. Yoksa Karabela'nın yanında yatmak için can atar can. Çünkü Karabela'nın ölümü bile bunun yanında merhametli. Terminatör saçmalama. Çok kalabalıklar, çok. Buraya girmene izin vermezler. Hani izin vermezler mi? İzin vermezlerse arkadaşlarına sorsunlar abicim. Rahmetli arkadaşlarına. Bana izin vermeyene neler olduğunu anlatsınlar. Hani ben içeri gireceğim lan. İçeri gireceğim. İtirazı olan var mı? Ee, hepimiz. Burası kutsal bir bölge savaşçı. Buraya davetsiz giremezsin. Hani peki bundan şeyin haberi var mı? Mesela benim. Ah! Oğlum. Lan! Ah! Oğlum. Ne yapıyorsunuz lan? Küçük küçük mı ısırıyorsunuz? Ne lan bu he? Oğlum. Isırmıyor lan bunlar. Bunlar niye ısırmıyor? Oğlum anlamadım. Karşılık vermiyorlar lan. Oğlum. Niye karşılık vermiyorsunuz lan siz? Oğlum. Açın lan kapıyı. Aç. Kaos abime yaptıklarınızın hesabını vereceksiniz. Ayı. Aç lan. Nihayet benim beklediğim savaşçı geldi. Terminatör. Uzunca bir zamandır seni bekliyordum. Hoş geldin. Seni bu kapılar tutmaz zaten Terminatör. Gir içeri. Hani beni mi bekliyordun? Nasıl yani lan? Benim buraya geleceğimi biliyor musun? Oraya. İçeride ateş mi yanıyor lan? Ne oluyor oğlum? Oraya ne biçim bir yere geldik lan? Ne oluyor? Birader ben buraya abimi iyileştirmeye geldim. Oraya. Bana çabuk abimi iyileştirmem için gereken şeyleri söyle. Öncelikle içeri gel savaşçı, içeri gel. Abini de buraya bırak. Çünkü seninle halletmemiz gereken bir iş var. Oraya. Nereye gitti lan o? Kardeş nereye yürüyorsun? Oraya. Bana yardımcı olman lazım. Adamların hepsini dövdüm. Sanırım buralardan sorumlu sensin. Eğitimin çabuk bana bozulması gereken şeylerini söyle, formüllerini. Oraya abi seni harbiden sırtımdan indirmem lazım. Dur seni şöyle bırakayım. Oraya.
Çabuk söyle. Sırtımdan yük inince şimdi konuşabilirim. Çabuk söyle. Kaos abimi nasıl eski haline getiririm? O iş kolay, merak etme Terminator. Abini düzeltmesi çok basit. Şayet buradan sağ çıkabilirsen abini sana geri vereceğim. Lakin sağ çıkamazsan seçilmiş savaşçı sen değilsin demektir. Oğlum, seçilmiş savaşçı mı? Ne diyorsun oğlum sen, ne diyorsun? Ben hiçbir şeyin seçilmişi falan olmak istemiyorum. Sadece Kaos abimin normale dönmesini ve her şeyin düzelmesini istiyorum. Dedem kara beladan kurtulduk. Cinnet zaten bize zarar vermiyor. Onu ya bir tek geriye abimin düzelmesi kalıyor. Abimi düzelt. Terminator, beni hatırlamadın galiba. Ben senin dilek hakkını alan kurttum. Hatırladın mı? Savaşçı, dilek hakkın ne? Çabuk söyle. Oğlum, ben, ben şey diliyorum kardeş. Ben dünyanın en güçlü pitbull olmayı diliyorum. Bana öyle bir eğitim ver ki beni hayatta olan hiçbir pitbull yenemesin. Dileğin alındı savaşçı. Alındı. Başka bir isteğin? Oniyam. Sen, sen benim o dövdüğüm kurtsun. Oniyam. Hatırladım. Lan kurt kardeş. Çabuk, çabuk düzelt abimi. Onu diliyorum şimdi senden. Hayır Terminator. Sen en sonki görüşmemizde bunu dilememiştin. Sen hiçbir pitbull beni yenemesin demiştin. Ve ben de bu dileğini yerine getirdim. Kaos abin bizden aldığı eğitime rağmen seni yenemedi. Sence bunu neye borçlusun? Ne olacak lan? Tabii ki de kendi gücüme. Onu ya. Ben güçlü bir pitbullum. Ve abime falan dövüş kaybetmem. Söz konusu ailem olduğu zamansa çıldırırım. Orasını göreceğiz Terminator. Orasını göreceğiz. Beni yenersen Kaos abin özgür kalır. Ama yenemezsen ikiniz de burada ölürsünüz. Benim adım Kabus. Rüyalarına gireceğim Terminator. <laughs> Onu yap. Rüyalarıma mı gireceksin? Sen mi? Sen benim daha dövdüğüm ilk yirmi hayvanın listesine giremezsin lan. Oraya. Geçmiş karşıma konuşuyor. Allah'ın kurdu. Aa, oraya. Patilerim yanıyor, patilerim yanıyor. Bu ne lan? Sıcakmış lan, sıcakmış. Oraya. Sen kimsin lan? Kimsin? Oraya. on bir kurtmuş da tepeymiş de. Oraya. Kimsiniz lan? Kimsiniz? Kaos abimi iyileştireceksiniz. Aa! Oraya, oraya. Patilerim yanıyor, patilerim yanıyor. Oraya, oraya. Nasıl dayanıyor lan bunlar? Nasıl dayanıyor? Patilerim yanıyor. Aa!
<laughs> Bu kadar kolay mı sandın Terminatör? Bu kadar kolay mı sandın ha? Biz boşuna on bir kurtlu tepenin kurtları değiliz. Gel bakalım. Hava karardıkça beni görmen zorlaşacak. Varıyam. Kaos abi, Kaos abi. Lan sen benim Kaos abime zarar verdin. Öldün lan sen. Öldün. Sen neredesin lan? Neredesin? Nereye kayboldun kurt? Nereye kayboldun? Oğlum. Sen... Sen nereden çıktın lan? Beni sen her istediğinde göremezsin Terminatör. Ama ben seni her istediğimde yakalayabilirim. <laughs> Yakala da gör beni Terminatör. Yakala. Ay, lan. Lan sen hile yapıyorsun lan. Hile yapıyorsun. Ya nereye gitti lan? Nereye gitti? Bulacağım lan seni. Bulacağım. Neredesin lan? Neredesin? Oraya. Nereye gitti lan? Nereye gitti? Oraya. Ortaya çık lan. Ortaya. Oraya çıktı. Oraya. Yakaladım işte. Oraya. Gel lan buraya gel. Terminatör kardeşim. Hava aydınlanmaya başlıyor. Artık sana gölge oyunlarını yapamaz. Bitir işini Terminatör. Sen her zaman en iyi yaptığın şeyi yap kardeşim. Burayı bir arena gibi düşün. Ve o köpeği parçala. Hayır, merak etme abicim, merak etme. Zamanında bunun gibi bir hayvanla dövüşmüştüm. Adı Gölgeydi. Hayır. Ve gölge bunun gibi karanlıklara saklanıyordu. Lakin gündüz olunca hiçbir şeydi abicim. Hiçbir şey. Tıpkı bunun gibi. Kabus? Ne oldu lan? Gün aydınlanmaya başlayınca senin kabus işi yalan oldu. Kaos abi. Kaos abi merak etme. Yendim onu abi. Yendim. Adil bir dövüşte beni yendin. Ve bu eğitimi hak ettiğini kanıtladın. Tebrikler Terminatör. İstediğin güce kavuşacaksın. Oğlum benim güç istediğim falan yok lan. Tek istediğim şey abimi normale çevirmeniz. Ondan sonra sizinle işim bitti. Ayrıca basit bir iki gölge numarasıyla bu kadar hayvan dövdüğüne inanamıyorum. Onu yap. Senin gibi bir basit hayvanı bu odada iki dakikada harap etmek benim için hiçbir şey yani. Demek benden efsane kurt kabustan korkmadın ha? Cesursun Terminatör. Tebrik ederim. Ve bunun mükafatını fazlasıyla alacaksın. Merak etme. Kardeş boş yapma. Mükafat olarak istediğim tek şey abim Kaos'un iyileşmesi. Onu iyileştir, başka bir şey istemez. Merak etme Terminatör. Dileğin gerçekleşecek. Burada eğitim alan herkes istediği başarıya ulaşır.
Kaos abinin sana karşı ulaştığı başarı gibi. Biz olmasaydık onu yenemezdin. Ve Terminatör, bundan sonra seni bizim sayemizde hiçbir pitbull yenemeyecek. Dileğin gerçek olacak. Lan! Lan! Terminatörü ısırdınız! Lan! Hile yaptın kurt! Hile yaptın! Kazandığı halde ona istediğini vermedin! Bir şey yok Kaos, korkma. Terminatöre istediğini verdim. Artık sen sıradan bir köpek oldun. Ve benim işim bitti. Kabus size istediğinizi verir. Lakin istediğinizin de üstünde korkular verir. <laughs> Bir daha asla burayı bulamayacaksınız. Ve bir daha asla aynısı gibi olamayacaksınız. Oğlum, ne oluyor lan? Ne oluyor? Neredeyiz lan biz? Ah! Oğlum, piramitlerde lan. Piramitlerde. Oğlum, Kaos abi. Kaos abi. Oğlum buradasın, buradasın. Kaos abi. Kaos abi iyi misin? Kaos abi. Ah, ne oluyor Terminatör? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Neredeyim lan ben? Piramitler. Piramitler nerede? Terminatör. Terminatör kabus. Kabus arkanda. Terminatör. Neredeyiz lan biz? Ne oluyor? Terminatör. Ben... Ben normale dönmüşüm. Ben... Ben normalim. Oğlum. Evet abicim. Evet. Normal olmuşsun, normal. Kasların falan gitmiş. Oğlum. Kırmızı gözlerin gitmiş. Oğlum. Normal olmuşsun. Nasıl hissediyorsun abicim? Uykululuk dışında gözünü açamıyorsun. Terminatör. Terminatör harika hissediyorum. Ben tekrardan iyi adam olmuşum. İyi hissediyorum. Sadece biraz çok yorgunum Terminatör. Dört gündür uyumamış gibiyim. Terminatör. Ben iyi adam oldum. Evet abicim. Sen iyi adam oldun tekrardan. İyi adam oldun. Ailemize tekrardan hoş geldin abicim. Sonunda piramit lanetinden kurtulduk. O kabusu yenince demek ki her şey bitti abiciğim. Doğru diyorsun Terminatör. Bitirdik kardeşim. Bitirdik. Piramitlerden kurtulduk. Karabeladan kurtulduk. Her şeyden kurtulduk. Normal bir hayat bizleri bekliyor. Oğlum. Kesinlikle öyle abicim. Kesinlikle. Normal bir hayat artık bizleri bekliyor. Hiç kimse bundan sonra bize bir şey yapamaz. Çünkü Pitbull ailesi tekrardan normale döndü. Kaos abimi iyileştirdim. Piramitleri tek başıma bastım. Bütün köpekleri dövdüm. Kurdu dövdüm. Ve sonunda abimi iyileştirdim. Oriyam! Arenaların Fatihi Terminatör rakip tanımamaya devam ediyor. Ve bundan böyle artık hiçbir problemimiz kalmadı.
Videonun sonu. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte Pitbull'un hayatında manyak bir videoyu daha geride bıraktık ve bugün resmen nefeslerimiz tutuldu. Arkadaşlar Terminatör abisini kurtarabilmek için zamana karşı yarıştı ve gördüğünüz gibi tek başına o efsane eğitimin verildiği piramitleri bastı ve içerideki herkesi büyük, küçük, yaşlı, genç demeden patır patır dövdü. Ve arkadaşlar en sonunda Kabus adındaki bir kurtla dövüştü. Kurt böyle gölgelere falan saklanıyordu. Lakin Terminatör'den kaçmaz. Çünkü daha önceden Gölge adındaki bir köpeği dövmüştük. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Sağ üst köşeden bulabilirsiniz o bölümü. O yüzden Terminatör zaten böyle bir saldırıya antrenmanlıydı. Gördüğünüz gibi Kabus haşet etti ve Kaos abisini tekrardan normale çevirdi. Bakalım bundan sonra neler göreceğiz arkadaşlar. Gerçekten de Terminatör ve Kaos'un dediği gibi her şeyin sonu mu? Artık güzel günler mi geliyor? Yoksa daha büyük sıkıntılar mı yaşayacağız? Hep birlikte göreceğiz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ne oluyor lan orada? Gelsene Süleyman. Eşref, hayırdır kanki? Bir sıkıntı mı var? Ne istiyor bu laleler? Hayırdır beyler? Bir probleminiz mi var ha? Hayır. Aa! Lan Süleyman! Süleyman! Silah var lan! Silah var! Silah var diye zıplaya zıplaya kaçtın mı lan sen az önce? Lan Canberk. Lan oğlum boyundan posundan kalıbından utan lan. Püf. Allah seni bildiği gibi yapsın. Ya ne korkuyorsun silah var diye? Bizi vuracak değiller ya. Beyler hayırdır, ne oluyor burada? Şşş, hayırdır lan Eşref? Aa, sanırım Pitbull doğurdu beyler, bakın. Çıkmış yavrusu. <laughs> Yani artık doğurtun şu köpeği, yoksa girip biz sıkacağız. Lan sen bana mı dedin lan köpek yavrusu diye? Lan oğlum sen kimsin lan? Sana dedim lan cücük. Başka kime diyeceğim? Vallahi topuklarına sıkarım bak, artistlik yapma. Alın şu arabalarınıza şuradan. Şu köpeği de susturun. Canımı sıkmayın oğlum. Bana Deli Mustafa derler. Mahallenin delisiyim. Allah Allah. Ben de Süleyman. Bu mahallenin delisi değilim ama ben de... Ah! Gelin lan gel. Ah! Kimsiniz lan siz? Kimsiniz? Ah!